Lütfen videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi dersler. Klasik. Klasiklerimizden bir klasik daha.
Ne yapıyorsun?
Kızdır, hava atıyoruz, video çekiyoruz işte millete. Bak milletin arabasıyla ders veriyoruz diyor. Seni çekmedim, rahat ol.
Çekebilirsin.
<laughs>
Diyecekler bu suratsız karı kim?
Yok be. Alın sana klasik. Klasiğimiz şu.
Hmm.
Kıta değiştiriyoruz klasiği.
Yes.
Ya işte. Neydi abla? Ben nasıl geçerim karşıya, ben nasıl giderim oraya, ben nasıl giderim buraya.
Aynen öyle.
Ne oldu?
Geçiyorum Allah'ın izniyle.
Daha geçmedik tabii.
Daha başındayım köprünün.
Heh. Geçiyoruz.
Oh be.
Sonunda. Keyifli değil mi? Bak burada trafik de yok.
Çok güzel ya.
Hadi böyle efil efil böyle bir.
Zafer.
Güzel bir duygu mu gerçekten?
Gerçekten güzel bir duygu.
Hala Avrupalı olmak nasıl bir duygu derken Avrupa'nın ayaklarından çıktık.
Vay.
Anadolu'ya ilk seferimizi başlattık bile.
Başlatıyoruz. Mübarek olsun.
Haydi bakalım.
Oh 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 oh, havayı alın. Ciğerleriniz dolsun arkadaşlar. Anam.
Tamam.
İnsana abla dedi ya.
Güzel değil mi? Keyifli.
Vay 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 vay.
<laughs>
En son ben bu koltukta oturdum da 6 yaşında oldum.
Altı mı?
Annem direksiyonda, ben arkada oturdum.
Hadi ya.
Tabii
Abla ne zaman kullanmıştın? Ne zaman, nerede oturuyordun o zaman?
Bakırköy.
Bakırköy'de.
Bakırköy'den nereye gittin? Köprüden geçerken öyle.
Nereye gitti kız ne bileyim ben bilmiyorum.
Kaç yıl oldu? Şimdi kaç yaşındasın?
53 yaşındayım.
20 kaç? 22 sene önce.
22 sene önce. 22 neydi ne? Ego falan. <laughs> Before mu diyorduk?
Vallahi. O zaman gençlik vardı Zafer.
22 before. Gençlik vardı doğru. Ama ondan sonra hiç kullanmadın araba.
Gençlik var. Yok hayır.
Şehir gelişti, değişti.
Ya aynen.
İnsanlar gelişmedi ama değişti.
Trafik çoğaldı.
Gerginleştiler, daha stres. Vallahi var ya, belki inanmayacaklar abla sana ama.
Hı.
Hisar'a kadar geldik mi biz ya?
Yes.
Anadolu Hisarı. Arka tarafta ikinci köprü görünüyor. Hisar. Helal olsun vallahi.
Vallahi çok güzel.
Ki bu yolda gitmek biraz böyle alengirlidir. Çünkü hem dönemeçlidir hem de dardır bu yollar.
Bu kadar güveniyorsun yani bana.
Tabii ki de. Tabii ki de. Fazlasıyla. Daha fazlası da var da sen kendine ne kadar güveniyorsun?
Allah razı olsun.
Sen de gayet güveniyorsun. Gayet güzel. Harikulade. Bak Göksu Nehri'nin buradan zaten denize dökülüyor Göksu.
Hı.
Çok güzel burası.
Buralar çok güzel ya. Demiştim yani bu yollar böyle hani daha alengirli. Böyle E5 gibi değil.
Hmm.
E5'te diyordun ya nasıl gideceğim falan diye.
Bu bana mı çaldı şimdi bu?
Aa. Hayır, karşıda bunlar birbirine çalıyor. Çok güzel. Yaya yol vermek. Harikulade. 10 puan da buradan. Etti mi 73 puan?
Vay.
100'e doğru. <laughs> Şöyle eski yapıları, tarihi gösterelim ya. Tam zaten Hisar'ın dibindeyiz şu anda. Anadolu Hisarı'nın. Haydi bakalım. Devamdayız. Evet yani çok trafik var ya, birbirlerine cart curt korna çalıyorlar elbette. Sana da çalabilirler. Çok önemseme. Takılma yani. Ha bunlar çalamaz tabii.
Yani
Abla keyfini çıkar araba kullanmanın ya. Boş ver. Vallahi diyorum. Sorun varsa fren var. Bitti. Ne köprülerden. Birinci köprüden indik. ikinci köprüye kadar bu taraftan geçtik. Çok güzel yerler ya.
çok güzel ya. Ayrıcalıklı yerler.
Değil mi? Şey var ya, ne güzel yerler, ne güzel yerler.
Vallahi öyle. İçi açılıyor.
Aha.
Öyle değil mi Elif?
Evet.
Elif hiç telefonla mı oynuyorsun Elif?
Yok ya, uğraşmıyorum.
<laughs> Şaka yapıyorum ya.
Demin arkadaşıma bir şeyler yazdım da.
Aa, ne kadar trafik var, hala devam ediyor baksana oraya.
Hakikaten ha.
Arkadaşına şey mi diyordun? Annem nerelere götürdü bizi, nerelere diye mi?
He ya.
Helal olsun, hiç beklemiyordun değil mi annenden?
Canım anam.
Performans olarak canım anam.
Vallahi ben bu kadar derste bu kadar ilerleyeceğini düşünmemiştim.
Dövme yap. Ya. İlerle o zaman abla, daha da ilerle. <laughs> Bu kadar ilerleyeceğini düşünmemiştim değil mi? Dövme yaptırsana koluna Elif, canım anam diye.
Canım anam. Bir de şey, kalpten ok çıkan işaret.
Hı.
Vay be. Çok iyi. Aslan ablam benim. Sen de canım anam de.
Tamam.
Canım anam.
Helal olsun vallahi.
Helal olsun sana, helal olsun.
Vay.
Sabahtan beri yerdeki işareti okumaya çalışıyorum. Bisikletli sürücü anlamına geliyor.
Hangi şart? Evet, bisikletli sürücü yani ortak kullanım şeyi burası.
Aynen.
Bisikletin önceliği var ayrıca. Öyle düşün.
Yaya gibi.
O yüzden tabii. O yüzden öyle yapmış. Yani burası bisiklet, aslında bisiklet yolu burası.
Hmm.
Tabii. Yani sen onun yolunun üzerinden gidiyorsun. Çok güzel bir ablacığım. Helal olsun vallahi. Maşallah diyelim, maşallah maşallah. Şu dönüşler, şu nizami dönüşler, dönüşlerden önceki o hafif yavaşlamalar vesaire gerçekten fevkaladenin fevkinde yani. Bak, nasıl hız düşüyor. Helal olsun.
Harika.
Yok, ben onu göstermek isterim zaten, hızını nasıl düştüğünü. Harika düşürüyorum hızımı falan <laughs> diye.
Buradan artık böyle soldan gireceğiz. Soldan. Kanlıca Beykoz diyor ya, buradan girelim. Ki tam buraları da artistik yaptık. Evet. Biz baya baya geldik. İyi dersler diliyoruz herkese. Burayı da çekmeden geçemedik. Haydi bakalım. Nereden? Ta Eyüp Sultan'dan geldiğimiz yer Beykoz. Harikasın abla. Haydi bakalım. Beykoz. Haydi bakayım. Paşabahçe yazmışlar bile.
Ne gezdik be.
Ne gezdik vallahi, ne gezdik be. Hiç durmadan hem de.
Evet.
Tıkır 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 kullandık vallahi. Haydi helal olsun sana, aferin.
Dönüşte de ben alayım ya.
Abla burayı çekemeden de geçemeyeceğim.
Çek adam.
İkinci köprü.
Bugün birinci köprü, ikinci köprü.
Birden tabii şu birinci köprüden şu taraftan ne yapmıştık? Şöyle çekeyim bak birinci köprüyü. Birinci köprüden Anadolu yakasına geçtik. İkinci köprüden de Avrupa yakasına geri dönüyoruz tabii.
Avrupa'ya.
Geze geze. Tebrikler vallahi.
Allah Allah Allah.
İyi gezdik, iyi gezdik. Güzel gezdik. Haydi bakalım.
Oh be.
İnsan Avrupa'ya geçince daha mı iyi hissediyor?
Bence öyle oluyor.
<laughs>
Ya da o tarafta oturduğum için mi acaba?
Tabii orada oturduğun için. Doğru. Bende de oluyor bazen öyle.
Değil mi? Yani buna psikolojik mi diyorsun?
Alışmışız. O tabii psikolojik bir etki yani, yapacak bir şey yok. İster istemez.
Tibe tibe.
Avrupa yakası kıtasına hoş geldiniz demiş.
Hoş bulduk.
Tamam, Avrupa'dayız. Hadi hoş bulduk. İyi dersler.
Kardeş.
Haydi bakayım.